Tersine beyin göçü 5 kat arttı. Türkiye ekonomisine duyulan güven yurt dışına kaçan beyin göçünü tersine çevirdi. Bu yıl 117 araştırmacı Türkiye'ye dönmek için başvuruda bulundu. En çok başvuruysa Amerika Birleşik Devletleri'nden gerçekleştirildi.
Türkiye ekonomisine duyulan güven yurt dışına kaçan beyin göçünü tersine çevirdi. Bir zamanlar yeterli destek ve çalışma ortamı bulamadıkları için yurt dışına giden araştırmacılar yurda dönmeye başladı. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca yürütülen projelerin olumlu sonuçlar vermesiyle dünyanın dört bir yanındaki Türk araştırmacılar ülkeye dönüş için başvuruda bulundu.
İnsanlarına.
Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün, TÜBİTAK tarafından başlatılan ve büyük ilgi gören burs programı kapsamında bu yıl 117 araştırmacının Türkiye'ye geri dönmek için başvuruda bulunduğunu açıkladı. Bir yıl öncesine göre 5 kat artan başvuruların büyük bölümü ise Amerika'dan oldu.
Çok sayıda bilim adamımız var dünyanın değişik ülkelerinde, üniversitelerinde.
Program kapsamında Türkiye'ye dönüş yapan araştırmacılar büyük çoğunlukla üniversiteleri tercih ediyor. En çok tercih edilen üniversiteler ise sırasıyla ODTÜ, Bilkent, Sabancı ve Abdullah Gül Üniversiteleri oldu. Geri dönüş yolunu açan TÜBİTAK araştırmacılara 2 yıl boyunca aylık 3250 lira burs veriyor. Yürütecekleri araştırmalar için de 25 bin liralık destek alabiliyorlar.
Konya'da kayıp çoban